Kaptanım içerisinde tam.
Tamamdır, teşekkürler.
Tüm halatlar mola!
Gemi bağlandı güverte neta.
Teşekkürler, eline sağlık.
Devam edin lütfen. Gelin biraz daha. Devam edin lütfen. Devam edin. Gelin biraz daha. Devam, devam. Ben aslında mesleğimi çok küçük yaşta seçtim. on beş yaşındaydım ben mesleğimi seçtiğimde. Denizi çok seviyorum. Bu gönül işi. Biz hep böyle deriz. E ben de bu yola baş koydum. Kesinlikle zorlukları var. Yani her şeyden önce bir valize dört mevsim sığdırıyorsunuz. Çünkü ayağınız karada değil, sürekli denizin üstündesiniz. Ama dediğim gibi sevince pek de o kısımlarına takılmıyorsunuz aslında. İlk stajımı gene İzdeniz'de yapmıştım iki bin dokuz senesinde. O zamandan bir hayalim vardı, işte keşke İzdeniz'de olsam ben de görevimi burada yapsam diyerekten. Ah kızım sen stajyer misin, sana yazık günah değil mi, bu halatlar senin kadar diyen yolcularımız da oldu. Ama genel dediğim gibi hepsi çok olumlu yaklaşıyorlar. Denizde kadın olmak demek gerçekten çok zor aslında. Çünkü siz burada mesleğinizi değil önce kendinizi kanıtlamak zorunda kalıyorsunuz. Çünkü bir sürü hürafe, bir sürü söylentiler var konuyla ilgili. Ama kendinizi kanıtladıktan sonra hiç kimseden kötü bir yorum, kötü bir yaklaşım asla görmedim. Bizim e, ehliyet sistemimiz, işleyişimiz hep e, hizmet vererek oluyor. Benim de kaptanlık ehliyetimi almama yedi ay gibi bir süre kaldı.
yedi ayımı doldurup sınavıma girip kaptanlık ehliyetimi alıp kaptanlık yapmak istiyorum.
Emrah Yener, yedi seneden beri İZDENİZ'de görev yapmaktayım. İlk defa kadın gemiciyle çalışıyorum. Ee, daha anlayışlı, daha sabırlı erkeğe göre. Ne yazık ki erkekler darılmasın, gerçekten böyle. Yeterli teknik donanıma sahipse bir kadın e, rahatça bu mesleği yerine getirebiliyor. Sağ kolu desek e, gerçekten yerinde bir cümle olur. E, görevini de gerçekten e, farklı bir şekilde başarılı olarak yapıyor.
Zeynep Onur. Gayet güzel. Kadınların da her iş yapabileceği, her alanda çalışabileceği, kendini gösterebileceği platformlarda çalışması çok güzel bir şey. Yani kadının gücünü gösteriyor. Yani gurur duyduk yani çok memnun olduk.
Simay Tatar. Haftada en az bir kere kullanıyorum. Normalde şaşırılan bir durum ama benim hoşuma gidiyor şaşırmaktan ziyade.